Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube kanalı izleyici dostlara hayırlı akşamlar. Şimdi arkadaşlar geçen hafta da İstanbul programı ile ilgili, geçen hafta bugün İstanbul programı ile ilgili sizlerleydim. Şimdi yarın da aynı İstanbul programı ile ilgili paylaşımlarda bulunacağım. Şimdi arkadaşlar inanılmaz zorlu bir program var. Geçen hafta da söylemiştim. At yarışı sadece yani altılı olarak düşünmeyelim arkadaşlar. Yani altılı, ya abi altılı tamam da at yarışı altılıdan ibaret değil ki. İkilisi var, çiftesi var, ganyanı var. Farklı farklı bahis türleri var. Yani biz burada sizlere altı ayağa garanti vereceğiz. Böyle bir taahhütte kesinlikle bulunmayız, bulunamayız yani. Bunu bulunan kim varsa da yalan söyler zaten. Ya en azından bir tane iki tane sürpriz isme bile değinip sizin gruplarınıza bir dokunuşta dokunuş yapabilip size kurgularınıza bir fayda sağlayabilirsek ne mutlu bize. Şimdi geçen hafta da biz buradaydık. Özellikle ikinci altılı kısmında bir günün ilk, ikinci altının ilk ayında bir numara Elektrası alternatif banko önermiştik. Döndük ikinci ayakta hadi bakalım geldi. Türkiye'nin tekiydi. Yani herkesin yani sosyal medyanın sinyaliydi. Orada minnak kalktı, ikinci oldu, bizde vardı. Favori geldi. E döndü üçüncü ayakta Moonlight Fairy zaten bizim bankomuzdu. Sonrasında gitti Soyupak geldi. Biz oraya on at yazmıştık, favori geldi. E döndü son ayakta Sefa Köylü geldi. Milletin kapattığı bir ayakta biz oraya iki isimle atladık. Yani demem o ki arkadaşlar, yattığımız ayak beşinci ayaktı. Balberfin gelmişti. O günde yani ben eşimin sağlık problemleri var. Onlarla ilgileniyorum. O gün ben Çelikoviç benim ilk atımdı, yarıştan çıkmıştı. Ben mesaj atamadım, paylaşım yapamadım düz. Yani çıkan ismin yerine önde kaçan bir tek isim vardı, o da Balberfin'di zaten. Yani ekleyecek başka da bir isim yoktu. Ekleyemedik. Kaldı ki bizim yaptığımız kurgu zaten on dört bin lira verdi o gün. Biz beşte kaldık. Çıkan ismin yerine Çelikovic'in yerine bir at eklesem yakalayacağız. Bizim oyunumuz zaten o şekil bir kurgu değildi. yüz iki yüz bin lira verecek bir kurguydu. Olmadı. Umarım bugün yarın kurgularınıza bir fayda sağlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi inanılmaz zorlu bir program var. Ben çalışmalarımda ön plana çıkan isimleri sizlere değinmeye, kurgularınıza bir şekilde fayda sağlamaya çalışacağım. Umarım ki faydalı olabilirim. En azından kurgularınıza bir iki dokunuş bile yapabilsem, ikili yakalamanıza, sabit ihtimalli ganyanlar çıktı. Ne bileyim kombine ganyanlar çıktı. Umarım kurgularınıza bir fayda sağlarım. Daha fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Siz değerli dostlardan da koşu yorumlarına geçmeden önce arkadaşlar videonun başında beğeni yapmayı, destek olmayı, takip etmeyi lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Dediğim, dün de bir video paylaşmıştım Tuna'da. Şunu söylüyorum arkadaşlar, herkes bir yerlere dağıldı. Ama bu insanlar sizde mesela şu anda hiç kimse sizden bir karşılık beklemiyor. Sadece bir beğeni yapmak, bir yorum yapmak, ne bileyim bir Güzel bir söz duymak o yorumlarda. Beğenilerin yüksek olduğunu görmek mutlu ediyor. Başka da kimsenin beklentisi yok arkadaşlar. Benim kendi grubuma gelecek olursa arkadaşlar, benim yine sosyal medyada hani diyorlar ya cebimizde gözü var, şu var, bu. Mustafa abigil olsun, çok cüzi rakamlarla bir oluşum içindeler. E ben deseniz abi beni ücretli grupla kıyaslama bile yapamazsınız. Çünkü ben bir aylık ücret alan çoğu site ve grubun aldığı ücreti ben yılbaşına kadar altı aylık bir ücret talep ediyorum. Çoğunun bir aylık istediği rakam. Anlatabiliyor muyum? Yani o benim almış olduğum internet parası şunu bile karşılamıyor. Ben yine diyorum buralara çıkıyorum. Videolarda, canlı yayınlarla da bulunuyorum. Ama hiç kimse ya gelin bana üye olun size altılı yakalatacağım, zengin edeceğim. Böyle bir, bir şey yok abi. Dediğim gibi benimki sembolik ve göstermelik rakamlarla gelen de sağ olsun, gelmeyen de sağ olsun. Biz burada gerçekten üye toplamak için de burada bulunmuyorum. Ya Mustafa abi olsun, Tuna olsun, iyi insanlar, düzgün insanlar, herkes bir yerlere dağıldı. Kendi cepleri, kendi çıkarları, kendi menfaatleri uğruna biz ne yapıyorsak yarış sever için diyen Allah'ın kulu kalmadı abi. Kalmadı abi. Herkes gitti maaşlı, birilerinin maaşlı tahmincisi oldu. Ne siz kimsenin umurundasınız, ne başka kimse kimsenin umurunda. Herkes cebine girenin umurunda. O yüzden bu insanlara, Mustafa abiye, Tuna'ya olsun, Mustafa abinin Gizli Ekürü YouTube kanalına olsun, bir beğeni yaparak, bir takip ederek emin olun kimse bir şey kaybetmez arkadaşlar. Çok da sözü uzatmadan ben koşu yorumlarına geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar günün birinci koşusu Maiden mücadelede hayatın ilk yarışında güzel bir başlangıç yapan Balkohan gibi iyi bir ismin anne kardeşi olan Habeş. İlk şansı ben Maiden bu mücadelede bu isme veriyorum arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, bir, ya bu koşuda ben ikili yapacağım, ikili deneyeceğim diyen varsa gelsin bu beş numaralı Habeş'te bir şeyler denesin. En azından ne bileyim diğer koşulara bir sermaye çıkartır. Habeş ikili yapanların, farklı bir şeyler deneyenlerin önceliği olsun. Daha sonra yine takip listemde olan on bir numaralı Zemheri Ay. Bu ismi ikinci sıradan öneriyorum. Sonrasında Öz Galip gibi bir ismin ana baba bir öz kardeşi olan hem cinsleri arasına dönen üç numaralı Devaşa. Bu kez çok etkili koşmasını beklediğim iki numaralı Cennet Çeşme ve dört numaralı Gümüşbüke benim bu zorlu maiden mücadelede önereceğim isimler olacak. Özet geçecek olursam beş numaralı Habeş ikili ya da farklı kurgu yapanların önceliği. Sonrasında on bir üç iki dört şeklinde birinci koşuyu geçiyorum.
Günün ikinci koşusunda denk dişi Arap yarışında aslında zor. Fakat burada da kısaltma yapacağım, yapmam gerekirse. Öncelikle gidişattan bahsedecek olursak, stil rakibi olmadığı koşuda startla birlikte liderliği alması halinde olur da virajı şöyle üç dört boy sermayeli dönerse altı numaralı Balberf'in bu koşuda da ikili yapanların, farklı bir şeyler deneyenlerin önceliği olsun altı numaralı Ber-, Balberf'in. Sonrasında üstün formuyla iki numaralı Öykülü Kız ve üç numaralı Ahu Atay'ı ben bu koşuda yeterli görüyorum. Benim yerim kalmadı ama ultra bomba arayanlar bu dört numaralı Dilhun'a şans vermek isterse verebilirler. Günün üçüncü koşusu denk zorlu tay yarışında birbirine üstün, üstünlük kurabilecek isimler. Ben burada zoru kolaya çevireceğim. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu koşuyu tek atmazsam koşan tüm isimleri, yani bir, iki, dört, altıyı yazdığımda zaten hepsi yapmış oluyorum. Hepsi yapmak zorunda kalacağım. Bu nedenden dolayı ben bu koşuda kalemi kırıyorum ve banko tercihimi bu ayakta kullanacağım. Son yarışında dün İstanbul'da kazanan Mucho Bueno'yu kaçarak çok kolay geçen, yarın, yarın ister kaçsın, ister ısrar eden olursa bırakıp düzlükte yürüsün. Ben üç numaralı El Gladiatör'ün yarın birinci altılı özelinde oldukça zorlu programda bu ismi birinci altılının net bankosu olarak önermek istiyorum. Geldik dün, günün dördüncü koşusuna. Kalite isimler bir arada. Burada da parlatmak isteyeceğim isim son yarışında düzelme sinyalleri veren, çok beğendiğim bir isim, bir yarış yapan, yarın iki numaraya liderlik vermez. Aprantisi Uğur Levent çok güven veren bir isim olmasa da kaçak bir isim olduğu için böyle virajı üç dört boy önde dönerse ben bir numaralı mister Cino'yu ön plana çıkartmak istiyorum. Bu koşuda ikili yapanlar, farklı bir şey deneyecek, denemek isteyenler bir numaralı mister Cino ile bir şeyler deneyebilirler. Üstündeki güven vermediği için yanına usta aprantisiyle altı numaralı Edgar ve ikiye yatıp düzlükte yürürse iki numaralı Full Moon'u yeterli görüyorum. Benim başka bir isme yerim kalmadı. Zaten ikişer üçer isim geçiyorum. Farklı kurgu yapacağım diyenler, geniş oyunlar beş numaralı Cool Star'la dört numaralı Vermax'ı ekleyebilirler arkadaşlar. Özetle bir altı iki benim kurgumdaki o üç isim olacak. Farklı bir şeyler deniyorum diyen beş dördü ilave edebilirler. Günün beşinci koşusu zorlu bir maiden mücadelede ilk olarak Taç gibi bir isimle Ana Baba bir, Taşkır, Rengül, Derin Mavi gibi sınıf isimlerle anneden kardeş olan, takip listemde olan bir numaralı Anadolu Yazı başta yazalım. Bu koşuda da ikili yapanlar, farklı bahis deneyenler bu bir numaralı Anadolu Yazı'yla bir şeyler denesinler.
Daha sonra liderlik hamlesi beklediğim güçlü kan hattıyla iki numaralı Aysunar. Sonrasında üç numaralı Grillbike, dört numaralı Gökçe Ay, beş numaralı Gül Yonca ve altı numaralı Linam şeklinde geçmeye çalışacağım. Fakat benim ilk bahsettiğim bir ve iki birkaç adım önde. Sonrasında bir çizgi çekiyorum. üç, dört, beşi bütçe doğrultusunda öncelik sırasına göre kurgularınıza ilave edebilirsiniz. Günün altıncı koşusu sahipleri bile vazgeçmiş o denli zorlu koşuda ilk olarak yarın sürpriz çıkmasını beklediğim, yani en azından ben öyle düşünüyorum, dokuz numaralı Dragon Bora, ihmal etmeyin, başta önermek isterim. Asla ihmal etmeyin. Ufak oyunlar bu ismi atlamasınlar diye başta önerdim. Daha sonra çok detay vereceğim bir şey yok. altı numaralı Bikati, beş numaralı Arslan, dört numaralı Bahreyn, on bir numaralı Little Joe, bir numaralı Crimean Wolf ve iki numaralı Hurricane Heart. yedi ismi ben bu şekilde kısaltmaya çalıştım. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yukarıda alternatif ikili yapın dediğim isimlerin herhangi biriyle çapraz kurgu yapacağım diyenler bu koşuya ya ultra iki üç ortak biz geniş bir oyun yapıyoruz diyenler buraya hepsi bile yaparsa ben niye hepsi yapıyorum demem. Ben burada ambulans bile gelse şaşırmam, ne işi var demem. Özetle benim sıralamam dokuz, altı, beş, dört, on bir, bir ve iki. Sonrasında hepsine kadar götürmek isteyen götürebilir. Oldukça zorlandığım bir koşu burası. Geldik günün yedinci koşusuna. Abi yarın bu İstanbul gerçekten çok ters bir program. Yani çok paraya gidecek. Nereye baksam denk, nereye baksam birbirine gücü yetecek isimler. Nereye baksam elimde kalıyor yani. Neyse burada da halle kısaltmaya çalıştım. İlk olarak yarın sürpriz çıkarsa kesinlikle ihmal etmeyin diyeceğim isim uzun zamandır takibimde olan altı numaralı Nice Smell. Aman dikkat, bu ismi, bu ismi asla ihmal etmeyelim. Daha sonra grup yarışlar sonrası kazanmayı bilen üç numaralı Ginny Wesley ufak oyunlar için benim kısaltmam olur. Özetle arkadaşlar altı Nice Smell ve Ginny Wesley ufak orta bütçeli oyunlar için benim kısaltmam olur. Daha sonra orta ve orta bütçeli ve geniş oyunlar için beş numaralı Merak Ses, sekiz numaralı Las, Pe Las Pesia, dört numaralı Lost in Paradise ve olur da önde boş kalır kimse de ciddiye almazsa yedi numaralı Parima şeklinde geçmeye çalışacağım. Özet geçecek olursam altı üç ufak oyunlar için benim ön plana çıkartacağım isimler, beş sekiz dört yedi daha sonraki ihtimaller. Burada bana bir numaralı, yani yorumlara yazanlar olursa bir numaralı Prenses Ada, ya bu ismi niye yazmadın diyenler varsa arkadaşlar benim bir takıntım var. Böyle şehir şehir gezen atlara ben uyuz oluyorum, sevmiyorum. Bir gün bu hafta bu Ankara'da, o bir hafta İstanbul'da, o bir hafta İzmir'de yazmıyorum abi ben. Yarın gelirse de yapacak bir şey yok. Sizler tutuyorsanız yazın ama ben yazmıyorum. Çok şehir şehir gezdiği için tutmuyorum abi.
sekizinci koşu. Burada da gidişat odaklı düşünürsek abi bir, iki, dört, beş. Bu dört isim kesinlikle ama kesinlikle ön tarafı isteyen isimler. E şimdi bu senaryoda yarış yarış gibi koşulacaksa evet mesafe kısa kısa olduğunu da düşünüyorum. Ya benim söyleyeceğim isimlere kısa, kısa olsa da abi bir, iki, dört, beş yani aman ya ahıra para girsin. Birbirimizi kovalamayak, şunu yapmayak, bunu yapmayak demez. Herkes stilini koşacaksa bu koşuda iş sonundan gelecek iki isme kalır. Bunlar da altı numaralı Aksöz ve üç numaralı Turnada olur. Ben bu koşuda tamamen gidişat odaklı düşünerek bekleme yapan iki isim altı Aksöz ve üç numaralı Turnada şeklinde iki isimle de burayı geçmeye çalışacağım. dokuzuncu koşu Maiden mücadelede şartlı yarışlar sonrası Maiden'de güzel koşan, yarın hem cinsleri arasına dönen bir numaralı Fıstık Çamı benim ilk atım ve hayatının ilk yarışında Adana'da takibi aldım. Sonlarda çok canlı ve diri bir görüntü çizen dokuz numaralı Kameray Kızı bu Maiden mücadelede de benim kısaltacağım iki isim olacak. Üstte de iki isim verdim. Burada da iki isim vereceğim. Son ayakta da iki üç isim vereceğim. Dileyen böyle azar azar teksiz bir kurgu da yapabilsin diye ben elimden geldiğince kısaltmaya çalıştım arkadaşlar. Benim buradaki sıralamam da özetle bir numaralı Fıstık Çamı ve dokuz numaralı Kameray Kızı olacak. Geldik günün onuncu koşusuna. Çok zorlu, katılıyorum. Kim gelse şaşırmam, ne işi var da demem. Ama ben geçen hafta Sefaköylü yarışında yaptığım gibi burada da sadece takip listemde olan üç isimle ben burayı kısaltmaya çalışacağım. Bunlar beş numaralı King Hope, yedi numaralı Agresif Dance ve iyi gruplarda ezilmeden etkili bir görüntü çizen dört numaralı Master of the Sea benim oldukça zorlu koşuda kısaltmam olacak. beş, yedi, dört oldukça zorlu koşudaki sıralamam. Umarım son aya kadar gelir. Bu üç isimden birini de fotoya atabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar ben elimden geldiğince kısaltmaya çalıştım. İkinci altılıyı son üç aya özellikle çok kısalttım. Hatta üçüncü ayağı da çok kısalttım. altı üçe kadar da düşürebilirsiniz. Azar atlı böyle teksiz kurgu yapabilirsiniz. İkili yapmak isteyenler için ön plana çıkardığım isimler de oldu. Bu isimlerle bir şeyler deneyebilirsiniz. Tekrar diyorum arkadaşlar, at yarışı altılıdan ibaret değildir. Siz dostlar farklı bahislerle, farklı oyunlarla at yarışında para kaybetmeden ufak tefek bir şeyler bile kazansanız inanın yani keyif almaya bakın. Yani bunu Kurtuluş Savaşı olarak görmeyin. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Şimdi biri size gelse dese ki ne ya hadi gel yazı tura atak. Şansın yüzde elli ya abi.
Emin olun yüzde ellilik ihtimale bile böyle yani yazı tura atmak gerçekten çok zor. Biz kaldı ki yüzlerce atın içinden altı tane birinci çıkartmaya çalışıyoruz. Gelin hesabını siz yapın yani. Bunları böyle sitelerin maaşlı insanları size söylemez. Yazar üç bin liralık şablon. Oynayın abi. Yok abi öyle bir dünya. Onlar maaşını alıyor. Günlük üç bin liralık şablonunu veriyor. Oturuyor keyfine bakıyor. Ama ben bunları dile getirmek zorundayım abi. Bu oyun zor oyun abi. Kumar bu. Yani yok bu at yarışı spordur. Yok ata sporumuzdur. Şudur. Geçin abi bunları. Ganyan bayiye gidince para vermiyor mu? Ne veriyorsun ganyan bayiye? Selamünaleyküm aleykümselam ya hayrına şu kuponu yatır mı diyorsun? Yok abi. Çoluğunun çocuğunun rızkından gidiyorsun. Bu kuponu yatırıyorsun. O yüzden kimse bunu yani mevzu bahis değil. Yok mevzu şudur, yok budur, yok at yarışı bir spordur. Geçin abi bu işi. At yarışı kumardır. Biz de kumar oynuyoruz. Bu kumarda sizin göremediğinizi, gözden kaçırdığınızı ya da ne bileyim vaktinizi ayıramayıp gözden kaçırdığınız bir ismi varsa biz bunlara değinmeye çalışıyoruz. Umarım değindiğimiz isimler de etkili olur ve kurgularınıza bir fayda sağlarız. Hepsi bu kadar. Çok daha fazla da sözü uzatmıyorum. <coughs> Özür diliyorum. Arkadaşlar beğeni yapmayı, takip etmeyi ihmal etmeyelim. Gerçekten elimden geldiğince değinmeye çalıştım. Umarım kurgularınıza bir fayda sağlarım. Dediğim gibi arkadaşlar benim numaram da sıfır beş yüz otuz bir iki yüz kırk altı doksan bir on bir. Çok sembolik göstermelik uyduruk bir rakamla. Gelmek isteyen varsa bu numaradan bilgi alabilir. Ben söyleyeceklerim bu kadar. Siz Gizli Ekürü YouTube kanalı izleyici dostlara hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Geceniz güzel olsun. Yarın herkes için kazançlı bir gün olsun. Beğeni yapmayı ve destek olmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.